Nereye gittik? Korsanlar kötüye karşı diş vardık. Var var. Bize sensiz canım başar. Her vardık. Her. Köpekle balık üstüne düştük. Var var. Eyvah canlı atarsa gel. Yavuz koruma. Canımı atmadın asma. Sefer çıktı. Ben baba. Kokamanın adı sığma. Kral Sakir artık efsane kitabında. Çocuğuna var canavar. Her gel topladı gel. Her nereye eziyor gel. Hemen dur. Tabii dur. Canavar canavar gel. Gel topladı gel. Dur. Her şey var. Her şey var. Ama kaç. Kaç yok hani. Kaç yok. Kaç yok. Kaç yok. Canavar var. Gün gün bir seyahatin kutu. Ya da bir dostan harcamış sanki. İşte yanına geçtim piyasaya. İnce abi korsana kaç. Kim o? Hoplaya zıplaya yine. Hadi var. Kulağına kullanacağıma. Akıllı yani zorma. Nefsi kendine yapamıyor. Sırasına. Hadi çıktı. Ben bu da kaptır kalınmak sonra. Ah! Sen hele kitabında. Canım canım.